Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve nebiyina Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı meded ya Meşayih. Destur Mevlana Şeyh Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani medet. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bu Muharrem ayı mübarek haram aylarının sonudur. O da büyük bir aylardan biridir. Orada oruç tutmak çok sevabı olan bir salih ameldir. Peygamber birinden onuna kadar tutan diyor, Firdevs cennetinin en yüksek makamına erişir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O nafile oruçtur bunlar. Farz değil. Ramazan'dan önce eskiden farz olan bu şeyde Muharrem ayında tutulurdu. Allah'ın iradesiyle Ramazan farz oldu o vakit. Ramazan ayını herkese farzdır. İslam'ın rükünlerinden biridir oruç tutması. Bu ay faziletli nafile oruçlar, sünnet oruçları, onlar farza yetişmez ama büyük sevapları var. Bazı insanlar bu Ramazan'da oruç tutmaz, bu ayda o büyük bir kayıp oluyor o insanlar yapınca. Çünkü farzı bırakıp nafileyi yapmak, farzı yani bütün hayatın boyunca nafile yapsan bir farzın yerine geçmez. Farz daha kıymetlidir. Çünkü nafile yapmasan onu ahirette sual yok. Ne için bu nafile yapmadın denmez. Ama farzı yapmasan onun vebali var. Ahirette onu yaptırırlar sana. Öyle bir yaptırırlar ki Dünyanın milyonlarca senesine tekabül eder neredeyse. Onun için bu nafileyle farzı karıştırmamak lazım. En yüksek ibadet farzdır. Farzı yapmak en büyük ibadettir. Onun yanında onu yaptıktan sonra da nafile ibadetlerini yapmak, Allah'a, Allah Azze ve Celle'ye yaklaşmak da ondan olur. Farzı yapıp hadis-i kutsi diyor, benim kulum bana nafile, yani nafilelerle yaklaşır ki o yaptığı nafile ibadetlerle ben onun eli olurum ki ayağı olurum, gözü olurum, gören gözü olurum diyor Allah Azze ve Celle. Nafileler daha çok mühimdir ama dediğimiz gibi şey yapmazsan, farzı yapmazsan nafilenin kıymeti kalmıyor. Onun için dikkat etmek lazım. Mübarek günleri, mübarek ayları kaçırmamak lazım. Ama ondan daha evlası esas farzları yapmak. Bütün sene yapacaksın. Namaz, akıl baliğ olup da ölene kadar farzdır. Hiç bırakmadan yapacaksın. Oruç da gene her sene Ramazan'da tutacaksın. Kalan vakitlerde de elinden geldiği kadar nafileleri yapacaksın. Allah mübarek eylesin bu mübarek ayı. Allah bu hayırları, hayır hasenat işlerini yapmaya muvaffak etsin bizi hepimizi. Allah tevfik. El Fatiha.